Saygıdeğer Üsküdarlar, kıymetli Yavuz Türkler, bugün yirmi altı Pazar, Eylül. Bu çekeceğim video Üsküdar'ın tarihine geçecektir. Yavuz Türk'ün kaderinin değiştiği tarih olarak tarih sayfalarına yerini alacaktır. Bulunduğum ada bin yirmi yedi ada iki parsel. Parselimiz altmış dört bin metrekare. iki bin on dört yılından bugüne kadar hep söyledim. Bu insanlar bir araya gelmez. altmış dört bin metrekarenin üçte iki çoğunluğunun sağlanması mümkün değil. Neden? Vatandaş yüz metrekareye beş tane on tane daire yapmış. Onları ikna etmek bir ömür sürer. Sonra parseller bölünüyor. Bunun için de belediye başkanımız yüzde elli artı bir imza istedi. Onun da mümkün olmadığını, çok zorlanacağımızı anlattım. Devlet başkanımız iki bin on dokuz yılında Üsküdarlı kardeşlerimizin hisseli olan parsellerini bölüp ifraz edeceğiz demişti. Bakanlığımız iki bin yirminin Ocak ayında büyük parseller bir araya gelemiyorsa bin beş yüz metrekare, iki bin metrekare parseller bir araya geldiğinde reysen bölünmesi için çalışma yaptı. Çok şükür bugün onun müjdesini vereceğiz. Neden bin yirmi yedi ada iki parseli seçtik derseniz, bakın altmış dört bin metrekarenin içinde bir kısım okul alanı kalıyor. Bir kısım da sosyal donatı alanı, spor tesis alanı kalıyor. Ama proje üreteceğimiz yerler bakın altı yedi bin metrekare boş alanlar var. Onun için tercih ettik. Birinci tercihimiz altmış dört bin metrekarenin içinde çok boş alan var. Az binalı olan çok boş alan var. Orada parsellerimizi bölüp ifraz edip başta Üsküdar Belediye'mizin yeni TOKİ'si olacak Kent A Ş ile anlaşarak kat karşılığı vermek istiyoruz. Kent A Ş yapmaz ise bu sefer özel firmalara vereceğiz. Müteahhit firmalara vereceğiz kat karşılığı. Ama önceliğimiz biz ne kadar insanlar bir araya gelebiliyoruz. Bugün burada başladık çalışmaya. Birazdan size planı anlatacağız kardeşlerim. Başka türlü bu sorunu çözemeyiz. Çözmemiz için insanlarımızın adım atması gerekiyor.
Planımız bu kardeşim. Spor tesis alanı, okul alanı. Geri kalan alanlar konut alanı. Biz şimdi burada ne yapacağız? üç bin metre, beş bin metre bir araya geldik. Parselimizi böldüreceğiz. Böldürürken de okul alanından buraya takviye edeceğiz. Ya da sosyal donatı alanından buralara takviye edeceğiz. Bunun için başta Üsküdar Belediye Başkanlığımızın inşaat firması Kent A Ş. Bunun için talep topluyoruz. Kaç bin metrekare talep toplarsak Kent A Ş'ye müracaat edeceğiz. Kent A Ş'nin parselimizi kat karşılığı yapması için çalışma yapacağız. Bir taraftan da bazı insanlarımız diyor ki biz ayrılacağız, ayrılmak istiyoruz. O zaman da parselimizin bölünmesi için imza toplayacağız. İki türlü imza toplayacağız kardeşlerim. Bunun için lütfen hepimiz duyarlı olalım ve bin yirmi yedi ada iki parselde olan kardeşlerim, başta Nil Sokak ve Ortaklar Sokak'ta olan kardeşlerimiz bir an önce imza toplamak için Selahattin Özgür arasın.